Arkadaşlar, şekildeki devre 9 kanallı telefon şarj otomatının çalışmasını simüle etmemizi sağlayan bir devredir. Burada ilk butonumuz para atma sensöründen gelen sinyalleri temsil etmekte. En soldaki butonumuz ise resetleme butonumuzdur. Diğer butonlarda kanallar üzerine yerleştirilmiş butonları göstermektedir. LED'ler her çekmeceleri çekmecenin voltajını aktif eden roleleri temsil etmektedir. Devremizde bir adet LCD ekran bulunmakta, atılan paraları göstermektedir. Paralar alındıktan sonra reset butonuna basarak para miktarını sıfırlamamız mümkündür. Şimdi bir müşterimizin geldiğini varsayalım. Birinci çekmeceye telefonunu koyalım. Butona basalım. Daha sonra 1 TL'yi atalım. 1 TL'yi attığımızda para miktarının bir arttırıldığını, birinci kanalın aktif olduğunu görmekteyiz. Daha sonra ikinci müşterimiz geldiğinde onunkunu da ikinci kanala koyduğumuzu varsayalım. İkinci kanala koyup 1 TL'yi attığımızda para miktarının bir arttığını, ikinci çekmecedeki ilgili devrenin aktif olduğunu görmekteyiz. Ayrıca kanallar birbirinden bağımsız hareket ettiğinden kanalın birinin süresi diğerinin süresini etkilememektedir. Her 1 TL atılması 30 dakikalık şarj etme zamanı vermektedir. Yalnız simülasyonda gösterebilme amacıyla bu zaman kısa tutulmuştur. Ama değiştirilebilir. Geliştirilmeye açık bir devredir.